Edirne Kent Konseyi Roman Çalışma Grubu Başkanı, Roman Sivil Toplum Gönüllüsü Turan Şallı, Kakava ve Hıdırellez şenliklerinin ekonomik anlamda romanlara getirisi olmadığını söyledi. Romanların ekonomik sorunlarının bugüne kadar görmezden gelindiğine dikkat çeken Şallı, turizm işletmeleri hasılat rekorları kırarken romanlar yarı aç göbek attı dedi.
Edirne, Türkiye'de en fazla Roman vatandaşa sahip olan illerimizden biridir. Aynı zamanda tarihsel köklerinde kakava kültür geleneğine sahiptirler. Romanlar Türkiye toplumunda sosyal ve ekonomik kültürel anlamda farklı bir e, değer ve önem taşımaktadır. Edirne Valim, Valiliğimizin girişimleri sayesinde iki bin on yedi yılında UNESCO somut olmayan kültürel miras listesine kakava kültürü de tescillenmesini sağlamıştır. UNESCO aldığı kararın ana gövdesi kakavadır. Bu kültürel miras aynı zamanda ilimizde turizm sektörüne de büyük bir oranda canlılık katmaktadır. beş altı Mayıs Edirne Kakava ve Hıdırellez eğlence şenlikleri ekonomik anlamda bazı Roman vatandaşlara sadece bir gün çiçek, çiçek satmaktan öte gidememektedir. Üzülerek ifade etmek isterim ki Kakava ve Hıdırellez kutlamalarına yakın tarihlerde bazı Roman vatandaşlarımızın çarşı merkezinde çocuklarıyla beraber eğlence altında para, para istemeleri gerçekten hem üzücü hem de hoş olmayan görüntüler ortaya çıkmaktadır. Bu durumun da aynı zamanda sosyal ve ekonomik olarak incelenmesinin değerli olduğunu düşünmekteyim. Bu yıl Kakava ve Hıdırellez eğlencelerinde yüz bin civarında yerli ve yabancı olmak üzere çok sayı, çok sayıda misafir geldiğimizi resmi belgelerden anlıyoruz. Bu rakamsal değeri göz önüne aldığımızda Roman vatandaşlarının da bu kültürel eğlencelerle ekonomik anlamda desteklen, desteklenmesini, hoş olmayan görüntülerden de kurtarılması gerekmektedir. Bu durum aynı zamanda Roman vatandaşlara yönelik ön yargıları derinleştirmekte, Edirne'nin imajına da yakışmamaktadır. Yıllardır ayrımcılıktan, ötekileştirilmeden, dışlanmışlıktan söz ediyoruz ve durumumuzdan da sürekli şikayet ediyoruz. Ancak kendi içimizdeki sosyal gerçeklerle yüzleşmeyi bir türlü beceremiyoruz. Bu amaç dahilinde Edirne'de Roman, Roman vatandaşlara yönelik epeyce roman çalıştayları yapıldı. Gerçek yaraya asla ve asla dokunulamadı. Yazılar yazıldı, çizildi, yazılar kendi yerinde kaldı, söz uçtu, sözler de havada kaldı. Bu bağlamsallık içerisinde tüm işletmeler, de bu Kakava ve Hıdırellez eğlencelerinde büyük bir oranda hasılatlar yapmıştır. Tabii biz onların ekonomik anlamda güçlenmesini isteriz. Onların kazancına da kesinlikle art niyetle bakmayız. Edirne Hıdırellez ve Kakava eğlence şenliklerinde turizm işletmeleri hasılat rekorları kırarken Romanlar yarı aç göbek attı. Edirne'de onlarca Roman derneği kuruldu ancak sivil toplum özelliklerini yitirdiler. Çoğu siyasetin arka bahçesi oldu. Roman meselesini tartışırken iğneyi önce kendimize, çuvaldızı sonra başkalarına batırmak gerekir. Edirne merkezde bulunan Roman dernekleri ve Edirne Valiliğince, Valiliğinde çalışan sözde Roman danışmanında durumunun sorgulanması gerektiğini düşünmekteyiz.
Ne kadar masum bir şeyi terk etti.